Ah, burası o. Ah, burası akşam olmuş bile.
Bir tanesini yemiş.
Ne bir tanesi?
Merhaba.
Bir tane bir şey.
Ha, çeyreği duruyor.
Merhabalar. Merhaba. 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 Sana ne oldu? Hem annem babam beni kovdu. Neden? Çünkü on, aslında annem babam beni kovmadı. Ablam, bir tane ablam vardı. O beni evden kovdu. Ah. Ben, sen aslında benim yardımcım olabilirsin. Gerçekten mi? Evet, gerçekten iyilik yapmak istiyorum. Ondan sonra fırın ve çok iyilermiş. De onlara gezi ve çok güzel eğleniyorlarmış. Şirin da gerçekten bu durumdan memnunmuş. Bir gün, hey, bu orada yaşa, o orada yaşamayacak. Gel sen gidiyorsun. Bırak onu. Vallahi annem ve babanı ararım ben. Ara ne olmuş? Ara ne olmuş? Öf tamam ya. Ama senle daha işim bitmedi. Güneş.